Merhaba gençler, kazanım 65, birinci soru. Şimdi daha önce bir özellik görmüştük. O da şu. Burası orta nokta. Burası orta noktaysa ve bir köşegenimiz çizilmişse bu çizdiğimiz orta noktaları A'yı orta noktalara birleştiren doğru parçaları DB köşegenini 3 eşit parçaya bölüyordu. Yani burası ne olacak? 7. Burası ne olacak? 7. O halde bizim istediğimiz KB uzunluğu da ne olacaktır? 14 olacaktır. Evet, bu sorumuzda da şöyle diyelim. Bu A ise burası da A, burası da A. Şu benzerliğe göre şuradaki kelebek benzerliğine göre buradaki uzunluk B ise bu da 2B olacaktır. Şimdi toplam uzunluğumuz burada kaç verilmiş? 12 olarak verilmiş. AE uzunluğu. Bu AE uzunluğu aynı zamanda CF uzunluğuna da eşit olduğundan dolayı 3B 12 ise buradan B eşittir 4 bulunur. Evet, bu sorumuzda da yine kenarların orta noktası çizilmiş. Yani A noktasından BC kenarına ve DC kenarının orta noktasına doğru parçaları çizilmiş. Yine DB bizim köşegenimiz. O halde bu DB köşegeni 3 eşit parçaya bölünür. 3 eşit parçaya bölünen uzunluklarımız o zaman 8 ve 8 olacaktır. Yine burada şuradaki paralellikten dolayı EF uzunluğumuz orta taban olduğundan 1 bölü 2 oranımız var. O halde x'in 24'e oranı 1 bölü 2 eşittir. X eşittir. Buradan 12 bulunur. Hoşçakalın.